Herkese merhaba, ben İlker Akanter. Pistkolog'un yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Bajaj grubunun motosikletlerinin birçoğunda dörtlü maalesef yok. Yani şu önde ve arkada göreceğiniz iki tane sinyali aynı anda yakıp motosikletinizde ya da sürüşünüzde ya da sizde herhangi bir sorun olduğu zaman trafikteki diğer araç sürücülerine kendinizi belli edemiyorsunuz. O nedenle bu videoda motosikletimize bir adet dörtlü modül takacağız. Ve bu taktığımız dörtlü modül sonrasındansa artık motosikletimizde dörtlü olacak ve gerektiği zaman diğer sürücülere uyarabileceğiz. Bunun için farklı üreticilere ait modüller var. Ben Mikron devreninkini tercih ettim. Biraz araştırdım. Güzel ürünlere benziyor. Montajı da çok zor değil. Kolay. Ee, üç ayrı modeli var bunun. Ben ışıklısını aldım. Bakın taktığımızda göreceğiz. Buna bastığınız zaman ışık yanacakmış düğmede. Ee, montaj için alyan anahtar setiniz olması lazım. Ee, yıldız tornavidanız olması lazım. Gerisi kolay. Çünkü bu kafayı komple sökeceğiz. Eliniz tornavida tutuyorsa bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Şimdi gelin lafı fazla uzatmadan montaj kısmına geçelim. Motosikletimizin kafasındaki üstteki dört tane vidayı sökmeyle başlıyoruz. dört tane vidayı söktükten sonra normalde bu kafa çıkacak ama bende ön koruma olduğu için biraz zor olacak gibi. Şöyle, evet, kafayı çıkardık. Ondan sonra aşağıdaki iki tane somun var, onları çıkarmamız gerekiyor. Ben de aşağıdakiler alyan baş. Orijinali böyle miydi hatırlamıyorum. Eğer sizdeki yıldızsa yıldız tornavida kullanabilirsiniz. Bunları da söküyoruz. Onları söktükten sonra yan kısımları çıkarmak için şurada iki adet yıldız var. Bu yıldızları da sökeceğiz. Böylece yan taraflar çıktı. Çok fazla vida sökeceğimiz için karıştırmak istemiyorsanız söktüğünüz her vidayı söktüğünüz cihazın içine koyun. Parçanın içine koyun. Böylece sorun yaşamazsınız. Alt tarafta iki adet alyan baş vida var. Bunlar için alyan anahtarla aşağıları sökeceğiz. Aşağıdaki alyanı söktükten sonra da bir, iki, üç ve dört adet daha yıldız baş vidamız var. Bunları da sökeceğiz şimdi. Vidaları söktükten sonra da farımızın rahat bir şekilde ön tarafa gelmesi lazım. Ah evet, unutmuşum. Şu aşağılarda göstereyim. Vidaları söktükten sonra her iki tarafta da aşağıda şurada birer tane pim var. Bunları açmak için ise tornavida ya da çok ince alyanla göbeğine şöyle bastırdıktan sonra çıkartabiliyorsunuz. Aynısını buradan da bastırıyorum. Evet.
Artık far bizim için geldi. Farı çıkarttıktan sonra şurada iki tane soket var. Bunları da ayıracağız şimdi. Soketleri ayırdıktan sonra farımızı alıyoruz. Şimdilik farla bir işimiz kalmadı. Diğer montajı yapacağız. Montaja başlamadan önce dörtlü düğmemizi soketinden çıkartacağız. Şu şekilde. Bu artık yukarıda kalacak. Şurada gördüğünüz bir boşluk var bakın. Bu yukarıdan da erişmenizi sağlıyor. Elimle gösterdiğim yerden buraya erişebiliyorsunuz. Dörtlü düğmemizin soketini buradan aşağı sallayarak çıkartacağız. Evet. Böyle. Soketi çıkardık. Şu düğmeyi oraya atalım şimdilik. Montaj kısmına geldiğimizde ise şurada bir topak göreceksiniz. altı adet kablo girişli olan soketi buluyoruz. altı tane kablo var. Bunu çıkartıyoruz. Çıkarttık. Araya ise bu modülü takacağız. Erkek tarafına dişisini takıyoruz. Dişisine erkeği takıyoruz. Dörtlü düğmemizi de çıkarttığımızda tekrar buraya takıyoruz. Ve şu anda hazır. Dörtlülerimizi bir deneyelim bakalım. Kontağımızı açalım. Düğmemiz burada. Ve evet. Artık dörtlülerimiz var. Çok şiddetli olmasa da bir ışık yanıyor bu arada düğmede de. Kamera seçebiliyor mu bilmiyorum. Ama artık dörtlerimiz oldu. Gayet güzel. Bunu da şimdi yukarı montajını yapacağız. Onu da halledelim. Ben montajı sağ tarafa yapmak istediğim için aynayı birazcık sola doğru alacağım. O yüzden şu kısmı biraz gevşetmem gerekiyor. Dörtlü düğmemizin altında iki adet vida var. Bunları tamamıyla çıkartacağız şimdi. Şimdi burada montajı yaparken dikkat etmeniz gereken şey kablonun elinize çok dolaşmaması. O yüzden bunu şöyle aşağıdan olacak şekilde koyarsanız çok güzel olur. Sonra şunlarla klipsle kelepçeleyebilirsiniz. Biraz daha şöyle geriye alalım. Da şöyle aradan geçirirsek bence çok daha güzel olacak. Şimdi böyle koyduğumda mı güzel olur? Yoksa bunu sağa doğru dayayıp bu tarafa koyduğumda mı güzel olur? Onun hesabını yapmamız lazım. Maneti ve aynayı bozmak istemediğim için olabildiğince bunu sağa alıp bunu da soldan takacağım. Tabii bunu yapabilmem için belki de bunu yerinden söksem daha güzel olur. Şunu yerinden sökelim ki bunu rahat vidalayalım. Ondan sonra devam edelim. Evet, kumandayı söktüğümüze göre artık bunu takabiliriz. Şu şekilde yerine oturtalım ve vidalarını sıkmaya başlayalım.